İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu yazma modelinin anlatımını yapacağım. Bakın modelim bu şekilde. Güzel, kolay ve gösterişli bir model. Sık bir model ve ben yapılışına geçiyorum. Daha önce çektiğim zürafalarımın üzerine yapıyorum bu arada. Şöyle zürafa yapıp tepeye çıkıyorum. Bakın arası için. Tabi burası arası olacak. Bu şekilde fil dişi yapıyorum. Benim zürafalar çok fazla küçük olduğu için bakın ben bir atlayıp yapıyorum. Sizin zürafalarınız büyük ise hiç atlamanıza gerek yok. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bir tane zürafamı yapıyorum bakın. 3 tane zürafa atlıyorum. Benimkiler dediğim gibi küçük olduğu için bu şekilde atlıyorum. Şöyle bir gözleme yaptım. Üzerinden dönüyorum. İçinde 10 tane pırpırımı yapıyorum.
Bakın bu şekilde 10 tane pırpırımı yaptım. Şimdi 5. pırpırımı atıyorum. Bu şekilde üzerinden sık iğne geçiyorum. Zürafa yapıyorum yani. Tekrar atıyorum başa. Ve 2 tane zürafa kalana kadar bu şekilde devam ediyorum. Bakın ipimi kesiyorum şimdi. Kestiğim ipimi ortaya düğümlüyorum. Bakın şöyle. Düğümledikten sonra ilk yaptığım pırpırımı atıyorum. Ve bu sırayı da zürafa yapıyorum. Tekrar şuraya atıyorum. Diğer yaprağım gibi olacak bu da. 2 tane zürafa kalana kadar eksiltiyorum. Altı bu şekilde bitirdim altını. Şimdi ipimi kesiyorum. Farklı renk ipimi taktım. Şimdi şu iki tane kalan zürafanın birincisine ipimi düğümlüyorum. İkinci zürafamı atıyorum. İpimi bol bırakarak bol bıraktığım ipimi dönüyorum bu şekilde. İçinde 5 tane pırpırımı yapıyorum.
5 tane pırpırımı yaptıktan sonra ilk yaptığım pırpırımı atıyorum ipimi bol bırakarak ve zürafalar yapıyorum. Hiç pırpır kaçırmadan hepsini tek tek zürafa yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Şimdi bakın bitirdim. Başa geldim. Şimdi bu şekilde tek tek hiç gözeme kaçırmadan iniyorum. Aşağıya atıyorum. Şimdi burada da 5 tane pırpırımı yapıyorum tekrar. İlk yaptığım pırpırımı atıyorum.
Şimdi ipimi kopartıyorum. İpimi kopardıktan sonra burada da aynısından bir tane daha yapıyorum. Yani bunun gibi. Bakın aynısından bir tane daha yaptım. Şimdi küçük pırpırlarına geçiyorum. Zaten bu pırpırları herkes biliyor. Şuraya düğümlüyorum ipimi tam. Kenarından düğümlüyorum. Şu tarafa atıyorum. Şöyle düğümledikten sonra içine sığabilecek kadar pırpır yapıyorum. Zaten 3'ten fazlası sığmıyor. Bu şekilde pırpırlarımı yaptım. Bakın. Bu tarafa da aynı şekilde yapıyorum. Ben bu şekilde koparıyorum. Benim yanımda makas olmadığı için siz kesinlikle bu şekilde koparmayın. İp hemen kopmazsa oyanızın şekli bozulabilir. Bakın oyam modelim bu şekilde oldu. Gayet de güzel, hoş duran bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.